Ve yaptım. Ohohoho. Ve hadi be, hadi be. Ohohoho. Herkese merhaba, tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere on beşinci yedi yıldız rütbe dört şampiyonumuzu göstereceğiz. Evet, bayağıdır video atamadım. <laughs> üç dört savaştır da e, dublaj yapamıyorum. Videoları paylaşamıyorum. O kadar faalim ki, o kadar dışarı çıkıyorum ki arkadaşlar. Oyunu bile zar zor oynuyorum. <laughs> Klasik. Arada bir savaş alanına atıyorum. İttifak savaşına giriyorum. Yeni gelen oyun modlarına hiç bakamadım bile. Poker hiç oynayamadım. Şu fantastik macerası yine ona da bakamadım. Hiç vaktim olmuyor gerçekten vallahi bu yaz çok yoğunum. Evet. Şimdi on beşinci yedi yıldız R dördümüzü gösterelim. Şöyle de görebileceğiniz gibi toplam on beş tane oldu arkadaşlar ve on beşincimiz de Kont Nefaria oldu. Vallahi hiç düşünmezdim bunu yükselteceğimi ama yeri geldi mi savunmada, yeri geldi mi de saldırıda gerçekten çok işlevsel olabilen bir şampiyon. Kesinlikle e, daha iyi bir seçenek bulabilirdim Kont Nefaria yerine. Ama bunu tercih ettim. Yani bir tane e, bilimim var şimdi benim şimdi R dörtlerden. E, Örümcek Kadın'da o da. Şöyle geldiğim zaman R dörtlere bilimi seçelim. Gördüğünüz gibi sadece Örümcek Kadın vardı. Kozmik'ten çok var mesela. dört tane var. Bir Beceri'den iki var. Mutant'tan iki var. Tekno'dan dört var ve Mystic'ten bir var. Ama Mystic'ten şu anda yükseltecek adam akıllı birini bulamadım. Yani Kuşalam yüksek kopya olsa onu yükseltirdim. Kuşalam otuz kopya benim alt tarafı. O yüzden yükseltmek istemedim onu. Spiral'de R dörde acele etmeyeyim dedim. Hemen. Onun dışında başka yani Kurt, Jack veya e, Kindred gibi hero'ları atmayı şimdi istemedim. Veya Sas. Ondan bilime yöneldim. Şöyle bilime geldiğim zaman da geleyim. Seçeneklerim bunlar da. Titania'yı R dört atabilirdim. iki yüz kopya tabii ki ama e, rakipler hemen L üçlerine sarıldıkları için Titania'yı çok görmüyorum artık destelerde arkadaşlar ne yazık ki. Tabii ki hala çok etkili desteği alınır ama Kont Nefaria'ya öncelik verdim. Fotonum iki yüz kopya olsa kesinlikle foton yükseltirdim. Ama benim fotonumun kopyası düşük arkadaşlar, kırk yedi. O yüzden yükseltmedim. Ee, Silk R üç yeter diye düşündüm. R dört pek gerek yok. Silk döngüsünü de zaten düzelttiler. L üçe kadar yapabiliyoruz artık Silk döngüsünü. Domuz, taş adam, alev adam bunları da zaten... Yani domuz da R dört asılabilirdi ama zaten örümcek kadınım var. Domuzun işini yapan. Kont Nefaria da ayrı bir işlev katmış oldu bizim destemize. Evet, şimdi de hasar testi yapalım. Kont Nefaria oynaması, oynamaktan zevk aldığım hero'lardan biri bu arada arkadaşlar. Zor bir e, rotasyonu var. İyi el becerisi lazım. İyi zamanlama lazım diyelim daha doğrusu. El becerisi değil de iyi zamanlama lazım. Kesinlikle. Hadi bir Efsaneler Diyarı turu yapalım. Efsaneler Diyarı turu yapmak çok eğlenceli cidden Kont Nefaria ile. Evet, ilk önce sınıf dezavantajıyla başlıyoruz ve Kaptan Amerika andacımız var. R üç andaç bu.
Cesur zorluğunu bile maceranın bu sabah bitirdim arkadaşlar. Ne öyle ya, çok kötü yapmışlar. Acayip uzun sürdü ya. İki yol yapmışlar sonuç macerayı. Hiç sevmedim valla. Evet, düz vuruşlarla başlıyoruz biliyorsunuz. Olabildiğince siper yapıp üstümüzdeki yükleri arttırıyoruz. Özel saldırı atması güzel. Bundan kaçış yaparak onu cezalandırmamız lazım ki enerji kırılganlığı atalım kış askerinin üstüne. Ha. Sürekli bunu atması güzel bir şey. L bir atmadan bir kaçış daha yapıp şunu yediye çıkaralım. Öyle L birimizi salıyoruz. Ne kadar çok yük üstümüze alırsak o kadar iyi olur. yüz kırk iki mesela. Şimdi bir özel saldırı daha alıp hemen L ikimize yapışalım. Ah, zaman kaybediyoruz. Heh, güzel. Şimdi yapışıyorum L ikime. Oh maşallah. Vur kritiği, vurmadı. Bitti. Bu kadar dövüş arkadaşlar. Kritiği vursa zaten çoktan bitmişti. Tek atmazdı ama daha kısa sürdü. Bakın otuz dokuz saniyede kış askeri kestik. otuz dokuz saniye nedir ya? Kont Nefaria için yani. Manyak hasar veriyor valla. Sayılara bile bakamadım oynarken yani oynamaya dalmışım. Kont Nefaria'nın en önemli yanı ama arkadaşlar özel saldırılarından, e, yani rakibin özel saldırılarının son darbesine kaçış yapabilip onu gidip cezalandırabilmeniz lazım. Eğer onu yapamazsanız Kont Nefaria çok fazla hasar vermez. R dört gene verir ama R üç kullanıyorsanız çok fazla hasar vermez. Evet bakın böyle sürekli doğru zamanlı blok yaparak el becerisi yapmanız lazım. Yani siper yapmanız lazım. Böylece enerji kırılganlıkları veriyorsunuz rakibin üstüne. Bu enerji kırılganlıkları sayesinde çok hasar veriyor Kont Nefaria. Evet yüz kırk iki yeterli. Hemen bir L bir versin ve çakıyorum arkadaşlar. Ah be, hiç kritik vurmadı. Son vuruş vursaydı bari ya. Yani nasıl hasar verir düşünsenize. Düz vuruşlarına baksanıza. otuz dört K falan vuruyor. O L ikinin bir vuruşu kritik vursa ne yapardı acaba? kırk saniyede aldık. Evet şimdi bu uzun dövüş olacak. Çünkü bunu özel saldırılarını cezalandıramıyoruz biliyorsunuz. Durdurulamaz oluyor. Bağlantı hatası. Bekliyoruz. Olduğum yerde çok bağlantı hatası oluyor ya. Kendi internetimi kullanıyorum çünkü Wi-Fi de yok. İnternette para veriyorum. Ek paket falan alıyorum Vodafone'dan. Evet. Jack'ta dediğim gibi özel saldırılarını cezalandıramayacağımız için, e, bir hayli biraz daha sürecek bu dövüş. Yine şöyle denerim kırılganlık atmayı ama L ikimiz doluyor bakın. Önce L ikimizin dolması kötü. Hiç hasar veremeyiz çünkü L iki ile. Önce yüz yüke çıksak iyi olur yani. Yine fena vurmadı otuz bir K falan. Hemen çıkalım yüz yüke. yüz yüke çıktığımız zaman altı bin kadar hasar puanı kazanıyoruz biliyorsunuz. Saldırı daha doğrusu. Şu an saldırımız çok arttı. Şu an o L ikimiz gelse var ya direkt ölür bu yani. Özel saldırı atmadan bağlayalım şeye. Evet. Ve bitirelim ölürse tabii kritik vurması lazım. Vurmadı. Kırılganlık da olmadığı için dediğim gibi biraz eksik hasar veriyor. Evet. Ona rağmen elli üç saniyede çıktı gördüğünüz gibi R dört.
Şimdi sıra Rhino'da. Gördüğünüz gibi özel saldırılarını cezalandırabileceğimiz hero'ları genelde giriyorum. Rhino mesela hepsinin tek vuruş bunların. Kaptan Marvel tek vuruş, Rhino tek vuruş. Özel saldırısı çok vuruş olanları iyi ayarlamanız lazım. Kaçış son, son vuruşta yapıyor çünkü biliyorsunuz. Evet, bu yeterli. Şimdi kaçış yapalım biraz L birlere. Atarsa tabii ah, çok bekleyerek attığı için zamanda basamadım. Heh, mesela. Şimdi L bir ile başlayalım. Gerçi bir kaçış yapmayı unuttum. Yüz yükte kaldık o yüzden. Şimdi bir kere daha yapalım. Güzel. Hatta bir kere daha yapalım. Güzel. Hemen. Hemen atması lazım. Attı ama uzanmadı ne yazık ki. Ah, blok yaptı. Attı ama uzanmadı yani. Havaya attı L biri resmen. Şöyle havada kalıyor ya. Geçen görmeliydiniz. Ben savaş alanları oynuyorum. Ee, Arnim Zola'yı Red Skull'la dövüyorum arkadaşlar. Kızıl kafatasıyla. Bir kere o boşluğa ağır atıp e, yani ağır saldırıyı üstüme koşacak şekilde ayarlayıp adamı yere devireyim dedim. Arnim Zola yanımda duruyordu benim resmen. Red Skull'la havaya üç defa ağır saldırı attı. Red Skull'ın ağır saldırı menziline sıçayım dedim orada ben yani. Ondan sonra aynen böyle sinirlendim yani. üç defa yerimde ağır saldırı attım. Adam dibimde duruyor. Rakip olsa ilk saldırıdan bize yetişirdi. Hayvan gibi yetişirdi hem de biz yerimizde üç ağır saldırı atalım ama. Orada bayağı iyi sövdüm ama arkadaşlar görmeliydiniz. üç defa yerinde ağır attı. Red Skull yani. Dibimde duruyor adam be. Bu kadar mı kötü olur bir öz, e, rakibin, hero'nun menzili? Evet, konumuza dönelim. Şimdi e, Storm'da dönmesi en zevkli hero'lardan bir kaçışını rahat yapıyoruz. Özel saldırı atmamaya yemin, atmaya yemin ederse ama atmamaya işimiz sıkıntı. Şu an öyle gibi. Heh, güzel. Gene kaçışımızı yapıp cezalandırıyoruz. Hemen bir daha cezalandıralım. Güzel. Şöyle iki etti. Sonra bir kaçışta normal yapıp yedi yüke çıkalım. Ve yüz elli iki biliyorsunuz yüz elli çıkabileceğimiz en iyi sayı. Bir kaçış daha. Hemen. Güzel ve çakıyorum şimdi. Abi basamadım, tuşa basamadım ya. <laughs> Tuşa basamadım ya. Daha geç kalmadık. Bastım. Bir enerji kırılganlığı ve doksan sekiz K vurdu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Kaçışımı yaptım ve bitirdim. Tuşu ıskaladım arkadaşlar. İnanılmaz bir şey ya. iPhone altıda oynasam var ya işte o tuşu ıskalama gibi bir şey olmazdı. O kadar geniş ki bunun ekranı. Daha soluna basabiliyorsunuz. Evet, Vision'da biliyorsunuz ilk güç kazandığı zaman Vision hemen moduna giriyor. Burada durduruyor güç kazanımını Vision'ın. Hemen kaçışlarımı yapmam lazım benim. Tabii özel saldırı atmamı emin ederse iş değişir. Ah, yürüyerek attı.
Bunu ben yirmi beş saniyede kestim biliyor musunuz Kont Nefaria ile arkadaşlar. Ya bakın işte şunu yapmasın ya. Şunu yapması çok iğrenç ya. Hiç yük alamayacağız üstümüze. Bir tane alacağız. O da yüz seksen sekizde kaldı. Ben üstüne yürüyorum adamın, öyle atıyor özel saldırıyı ya. İlk video çekmediğim zaman deli gibi güzel oynuyor. Yani iyi oynuyor. Video çekerken acayip şerefsiz oynuyor cidden. Hı. Şunu baştan yapsana ve çoktan bitmişti dövüş. <laughs> Evet, bir kırılganlık daha verip bitiriyoruz işi ve bitiriyoruz. altmış yedi K'ları vuruyor, görüyor musunuz? Şu son vuruş kritik vursa direkt ölecek zaten. Yarı candan indiriyor bir anda gördüğünüz gibi. Evet, yirmi beş saniye oldu kırk dokuz saniye. Ama bunun yani, e, kritik hasarını güzelce ne göstermek istiyorum sizlere ya. Ne, ne kadar fazla vurduğunu görmeniz lazım yani. İnanılmaz fazla vurabiliyor yeri geldi mi. Bunu ayarlayabildiğiniz her dövüşte bu inanılmaz güzel çıkar. Şimdi duralım biraz. Yine özel atmamaya yemin etmiş bu. Heh, güzel. Yakaladım. Bir kez daha atabilir. Normal kaçış da yapabiliriz. Güzel. dokuz birikmiş bu kez. Güzel, yüz ellinin üstüne çıkacağız demek bu. Ve gücümüz de doluyor biliyorsunuz. Güzel. Şimdi bir kez daha cezalandırma yapalım. Hemen atarsa güzel olur. Aa, havaya vuruyor onun yerine. Heh. Yok, üç yetişmeyecek. iki de kalacak. Olsun. Çaktım şöyle. Oh oh oh. Görüyor musunuz? Şunu da kritik vursa var ya. beş bin doksan üç falan sektiriyor yakma. Bir orta saldırı elli K vuruyor. Görüyor musunuz? elli iki K vuruyor. İşte şu hasarın güzelliğine bakın arkadaşlar. Evet, bu sevmediğim bir dövüş. Scarlet Witch dövüşü. Gücümüzü çalıp çalıp duruyor. Güç boşaltması yapıp yapıp duruyor daha doğrusu. Çalma değil de. Ee, güç kazanması güzel oluyor. Bakın yük basıyoruz daha fazla. Kaçış yapıyorum. Bir kaçış daha yapalım. Aa! Abi son dakika gücümü çaldı ya. Son dakika çalın. Son dakika olan şeylerden nefret ediyorum gerçekten. Bir tanesi bu, bir tanesi de arkadaşlar özel saldırı atmadan önce son vuruşumuzdan rakibin kaçması kesinlikle. Kaçış yapması. Son vuruşta mı kaçılır Allah'ın cezası diye böyle sövüyorum öyle durumlarda. Evet, gelsin bakalım. Scarlet Witch'in üstümüze verdiği iki hiddet de var. İnşallah gücümüzü çalmaz da onlarla atarız diyeceğim de gittiler. Ay, atmamaya da yemin etmiş özel saldırıyı ya. Heh. Güzel. üç var. Ohohoho. Abi zırhlanma açtı ya. Ama hasarları görüyor musunuz? Yenilemesini açtığı için de onu tersine çevirdi. üç tane enerji kırılganlığı varken attık vallahi bu kez. Hasarları siz okuyun artık. Evet, Wolverine de en sevdiğim dövüşlerden biri. biri. Biliyorsunuz Kont Nefaria çok güzel durduruyor iyileşmeyi. Kendisi kendi üzerine alıyor. Ne kadar yüksek kopyaysa o kadar iyi alır.
Evet, başladı direkt gördüğünüz gibi. L birlerine kaçış yapmaya çalışalım. Aynen böyle. Acelesi yok. Bir kez daha. Aynen. Artık ilkini atalım. on olmuş zaten. Hop. Güzel. Ah be, o an atsa mükemmel olurdu. O an atsa gerçekten mükemmel olurdu. Atışımızı yapalım o zaman. Uhuhuhuhu, ne hale getirdi gördünüz mü? Canımızı da fullledik. otuz üç saniye. Bundan da yirmi altı saniyede çıkmıştım arkadaşlar. Rekorum yirmi altı saniye. Devam edelim. Bu da Vision mantığı. Vision'dan hiçbir farkı yok bunun buradaki dövüşte. L birleri aynı çünkü. Ama şunu yürüyerek yapmasalar iyi olur. Aa, yanlışlıkla el becerisi yaptım. Basmaya çalıştım da el becerisi yaptım yanlışlıkla. Ha, şöyle. Bir kaçış daha yapalım. yedi iken atalım ona en az. yedi iken attığımızda yüz otuza çıkıyor en az çünkü. Çok iyi bir şey o. Haydi biraz zorlayalım. Bir, bir özel saldırı daha alalım. Çabuk. Çabuk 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 çabuk. Ha şöyle müthiş be. O. O seksen K vurdu görüyor musunuz? Aman be ya şu son vuruş bir kritik vursun ya. yüz otuz K falan vuruyor son vuruş biliyor musunuz? kırk saniye. O son vuruşun kritik vurduğunu bir görmek istiyorum. Ya deli gibi vururdu ya. Hiç vurmuyor şimdi. Evet, counter'ı yoksa biliyorsunuz Count Nefaria'nın savunmada da bela olabiliyor. Ama counter'ı varsa basit bir hero oluyor tabii ki. Böyle çeşitli metalarda çok uyuz olabiliyor ama kesinlikle. Hulk'ın ka-, özel saldırısından kaçış yapmak çok kolay zaten. İlkinden geri çekildiğimiz için. Böyle. Çok kolay. Kendi kaçışımızı da yapalım. Aynen. Ve modumuza girelim. Bir L bir daha alalım şimdi Hulk'tan. Çabuk. Güzel. Hop. Haydi bir kez daha. Çabuk. Ah be. Güzel güzel, sorun yok. Çabuk çabuk çabuk. Aa yok, yetişmeyecek. İki tane de atacağız artık. Zaten havaya vurup duruyor şu anda. Haydi bitirelim. Vur şunu kritik. Yine vurmadı. Yemin etmiş kritik vurmamaya son vuruş. Evet, modumuz da bitti. Ve çıktık Efsaneler Diyarı'ndan arkadaşlar. Kaç dakikada çıktık siz söyleyin. elli bir saniye etti. Ama o son, e, vuruşu görmem lazım. O son vuruşun kritiğinin görülmesi lazım arkadaşlar kesinlikle. Efsaneler Diyarı'nın, e, labirentine veya şeyine giremem zaten. E, cehennemine. Çünkü orada hasar kısıtlaması var. Efsaneler Diyarı'nda yok. İstediğim gibi gösterebiliyorum hasarları. Beta server'ında da şu anda R dört kont atamıyorum.
Evet, çok zorlamayalım. Siper yapmanız önemli Kont Nefaria ile biliyorsunuz. Gelsin. Kendi kaçışımız. Bir de bir özel kaçış daha yapalım. Atarsa. Güzel. Yaptık. Bunu hep yedi iken atıyorum ben. En yüksek şeyimizi öyle çıkıyoruz. Evet, pasif oynuyor. Şimdi bir kez daha şey yapalım. Özel alalım. Atarsa tabii. Hadi bir kritik istiyorum senden. Son vuruş. yüz yirmi yedi K sınıf dezavantajında gördünüz mü arkadaşlar? Oh maşallah, kırk bir saniye. yüz yirmi yedi K vurdu. Vallahi bunda da vursa tamamdır arkadaşlar. Ama yani onda yüz yirmi yedi K vuruyorsa sınıf normal sınıfta yüz otuz beş falan vurur. Sınıf avantajında da yüz kırk beş vurur bence. Hem de iki kırılganlıkla, üç kırılganlıkla kaç vurur acaba? Kaptan Marvel'a üç kırılganlık atabilirim zorlasam ama özel saldırılarını çok hızlı atması lazım. Eğer atmazsa yapamayız. Şu bir. Bir daha atar mı? Attı vallahi. Devam. Daha değil ama daha bitmedi işimiz. Hemen hemen hemen. Heh. Şöyle hemen dolduralım onun L birini. Ve doldu vallahi. At hemen. Müthiş bir şansımız var şimdi. Ve yaptım. Ohohoho. Ve hadi be. Hadi be. Ohohoho. otuz üç saniye. üç vuruşu da seksen K, seksen K, seksen K vurdu ama son vuruş kritik gelmedi. Öldürdü son vuruş gene elli K vurdu ama kritik gelmedi ya, üzdü. Ay yanlışlıkla Caga gittim. Vallahi yeterli benim için arkadaşlar. Bu da bizim on beşinci R dördümüz oldu. Vallahi e, gayet memnunum bu R dörtten. İnanılmaz memnunum şu an demek için erken. E, ne, nerede faydasını ne kadar göreceğim kestiremiyorum çünkü şu anda. Şöyle gittiğimiz zaman bir şampiyonlarımıza gidelim. Yani mistiklerden kimleri döveriz? Mesela e, Sas'ı döveriz. Tılsımlı'yı biraz zorlanarak döveriz. Rintrah'yı döveriz. Kindred'ı belki döveriz. Sürekli şey yapa yapa. S-, e, Man-Thing döveriz. İ-, ama ne kadar şey direnci var onu bilmiyorum. Zehir direnci pek yok onun. Hatta hiç yok. Yani mistiklerin çoğuna kullanabiliriz kesinlikle. Ondan sonra Nick Fury dövenler var. Kont Nefaria ile biliyorsunuz güç can kazandırtmıyor. Kork dövenler var. Kesinlikle Kork dövülebiliyor. Killmonger fena dövenler var. Killmonger da dövülebilir. Kesinlikle. Ee, yani dövdüğü beceriler var. Resmen öyle söyleyebilirim size arkadaşlar. Attuma dövmez. Yani kaçışını iyi kullanmanız lazım. Eğer rakibin unfazed ustalığı varsa biraz sizi zorlayabilir. Enerji direnci gerektiren her yerde Kont Nefaria'yı getirebilirsiniz. Dark Phoenix bile kesiyor Kont Nefaria. Biraz uzun sürüyor ama tabii ki. Çünkü muhafazası var.
Öyle işte arkadaşlar. Savunmada da dediğim gibi çok kullanışlı olabilir yeri geldi mi? Evet, bu videomun sonuna geldik. Kont Nefaria ile ilgili sorularınız varsa yazabilirsiniz. E, kopyasına gelince kopya sayısına böyle en az arkadaşlar yüz yirmi yüz kırk kopya olsa iyi olur. Ben yüz kırk derim en az tatmin etmesi için. Düşük kopya çünkü yani yeri geldi mi e, hiç can basa-, basmıyor, pek moduna girmiyor. Rakibin daha çok gücünü, canını doldurması lazım, gücünü doldurması lazım falan. iki yüz kopya olması tabii ki mükemmel olur ama böyle yüz, yüz, yüz altmış, yüz, yüz yetmiş oldu mu artık iki yüz kopyadan pek bir farkı kalmıyor. Tabii ben bunu iki yüz kopya yapacağım. Taşları geldikçe basıyorum buna. Ama sizin de Kont Nefaria'nız varsa en az yüz kırk kopya olmasını öneririm kesinlikle R dört atmadan önce. Evet, bir sonraki videomda görüşmek üzere.